Arkadaşlar biliyorsunuz ki uzun zamandır iPhone istiyorum. Ve yaz boyunca çalıştığımda sonunda iPhone 16 Pro Max aldım. Ben aslında 15 alacaktım. Ama sonra param yettiği için 16 Pro alacaktım. Ama dedim ki 17 çıksın, <laughs> öbürleri düşsün. Tamam mı? Gittim o gün. 17 çıktı gün 19 Eylül. Bir baktım 16 Pro satılmıyor. Yani yok artık daha üretime geçilmiyor. Ben de şimdi sonra almış Plus almışım çünkü çok pahalı 16 Pro Max. Ama sonra dedim ki bari yani 16 Pro Max almışken ben 16 Pro Max alayım dedim. Ve 16 Pro Max aldım. Ve gayet de memnunum. Çok güzel telefon. Bana göre telefon listeleme, en iyi telefon listeleme şeyi bir iPhone, iki Samsung'dur. Belki bu niye diye sorarsanız arkadaşlar, eğer paranız varsa iPhone alın. Ama paranız yoksa, yani az varsa Samsung alın. Onun dışında telefonları almayın. Arkadaşlar bak, almayın. Cidden pişmanlık. Yani alıyorsunuz, diyorsun ki o çok bedava alıyorsunuz, sonra bir yıl sonra oha bozuldu. Boşa para vermiş olursunuz. En azından Samsung'un bir 3-4 yıl gitsin. Yani onun için diyorum Xiaomi'ye birlikte telefonlar almayın. Hele ki Huawei asla asla almayın. Bak size asla diyorum. Hani hiçbir şey indiremezsiniz. Yani bazı Huawei'ler görüyorum 50.000 TL. Yani affedersiniz yani gülüyorum.
Niye?
Yani oyun bile indiremeyen boktan Huawei alacağıma giderim iPhone 15 Plus alırım yani. Onu o parayı veren affedersiniz enayi. Yani koskoca enayi yazıyordur. Eğer paranız yoksa Samsung alın veya iPhone alın. Onun için telefonu dandik almayın, aldırmayın. Bir de mesela MediaMarkt'çılar dersiniz ki MediaMarkt çok övüyor. Arkadaşlar MediaMarkt tabii ki de övecek. O ürününü övecek, o malını övecek. Çünkü alınmasını istiyor. Sizi kazıklayacak, ondan sonra post olacak. Yani ondan sonra yüzüne bakan aşk olsun. Daha yüzüne bakmazlar. Paranı boş yere gitmiş olur. O yüzden diyorum ki iPhone almıyorsa Samsung. Bu arada telefon güzel. Dersiniz ki ne özellikleri var, yani ne büyük bir özellikleri var. Arkadaşlar telefon hızlı çalışıyor ilk öncelikle hızlı çalışıyor. Ve mesela bir şey yüklediğinizde şu öndeki siyah nokta var ya, orada mesela video tamamladığını gösteriyor size. Telefonu kapatsanız bile size tamamlandığına dair bir bildirim veriyor. Telefon ekranı büyük. Ama eğer diyorsanız ki ben küçük telefondan hoşlanıyorum, 16 Pro alın ama artık <laughs> o malın pazarı geçti çünkü artık 16 Pro satılmıyor yani, artık o üretime durduruldu. Benim en saçma bulduğum şey mesela iPhone 16 çıkıyor, tamam, 17 çıkıyor, 16 bitiyor, 16 çıkıyor, 15 bitiyor. Ne kadar saçmalık. Belki birinin alacak parası yoktur. 15 almak istiyordur. Böyle saçmalık olur mu ya? 16 çıkıyor, 15 kaldırılıyor. Saçmalığa bak ya. Belki o kişinin parası yoktur, 15 alacaktır. İşte iPhone saçmalığı bu. iPhone saçmalığı niye yapıyor biliyor musunuz? Tabii eski modeli alır, onu eski modeli alır, yeni modeli alamaz. Ama yani çok saçma çünkü bazısının parası yoktur, onu alacaktır. O yüzden bu şey bana çok saçma geliyor. Ama Paranız varsa böyle bir telefon almanızı tavsiye ederim. Ama sakın 100 bine 100 bin verecek bir telefon alacaksınız diyelim. Bu telefona 100 bin vereceksiniz. iPhone dışında bir kişi telefona 100 bin vermeyin. Bunun yerine iPhone alın. Tavsiyem budur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.